Bugün benden ne istiyorsun ben anlamıyorum. Niye miyavlıyorsun gittiğin her yerde? Çeşmeye gidiyor miyavlıyor. Mamanın başına geliyor miyavlıyor ki maması da var baya. Efendim bebeğim. Başka bir şey mi istiyorsun? Dağıtmışsın her yeri. Daha ne istiyorsun? Ha kuzum. Gel. Gel annem. Gel hop. Mama mı az geliyor oradaki? Yoksa benimle mi oyun oynamak istiyorsun? Ne istiyorsun bebeğim? Gel. Gel anneciğim. Gel. Gel. Oy. Tost yapıyor bir de. Gel. Gel bana da tost yap. Bir şey istiyor ama ben anlamıyorum bugün. Ne oldu? Şimdi kendine yeni çözümler bulacak. Galiba benimle oyun oynamak istiyor. Küçüğüm. Küçüğüm. Seveyim mi istiyorsun seni? Hı? Elektrikli mi anne? Hı. Ha, gel bak seni tarayayım. Gel. Oh düştü. Hoppa. Gel. Gel bebeğim. Gel. Gel. Koş. Gel kuzum. Oh. Ama sen böyle yaparsan tarayamam ki ben seni. Bekle. Ben tarayacağım seni. Oh. Oh. Oh, canı şımarıklık istiyormuş. Oh, anne air fryer'ı çalıştırmadı ama. Sekoş'u bir iki gündür böyle çok oyun oynamadım. Yani oynuyorum yine. Böyle 10-15 dakika mola veriyorum, oynuyorum günde birkaç kez. Ama anladığım kadarıyla bir iki gündür ders çalışıyor ama onu birazcık şey yapmış. Kıstırmış. Oh. Oh, üst komşumuz yine aktif. Oh. Bebeğim sen gündüzleri bağırıyor musun yeterince, komşularımızı yeterince rahatsız ediyor musun? Unutma tamam mı? Bol bol rahatsız et komşularımızı, top sektir evde. Hele alt komşumuzu daha çok rahatsız et. Bence üst komşumuzu daha çok rahatsız etmelisin de alt komşumuzun da üst komşumuzdan şey kadar yanı yok yani. Yiyeceğim ben bu çocuğu, ben bu çocuğu yiyeceğim.
Zekuş bir Metallica hayranı. Hadi ben ki. Oy.